Piliç mi kızarıyor, biz mi kızarıyoruz? Belli değil yani, yandık ateşin başında.
Hiç olsaydı şu ana kadar yenme kıvamına gelmiştik.
Acı mı? Sular Çok iyi bu.
Hacıkara Köyü, Domaniç Dağları'nın kuzey yöresinde yer alan derin vadilerden Çürüksu ve Çepel Deresi'nin aktığı vadidedir. İnegöl şehir merkezine uzaklığı on dokuz kilometredir. Bursa'ya olan uzaklığı ise yetmiş bir kilometredir. iki bin yılı genel nüfus sayımına göre yüz seksen altısı kadın ve yüz doksan dördü erkek olmak üzere toplam köy nüfusu üç yüz seksen kişidir. Oldukça dengeli bir nüfusu vardır. Köy nüfusu Kafkas kökenli göçmenlerden oluşmuştur. Alt kimlik olarak Çerkez'dirler. Halk arasında doksan üç Muharebesi olarak bilinen bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş yedi Türk-Rus Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya göç eden muhacirlerdendir. Geçimlerini çiftçilik, hayvancılık ve kısmen de ormandan sağlamaktadırlar. Sebze ve meyve üretimi de yapılır. Son yıllarda fındık üretimine ağırlık verilmiştir.
İnegöl'ü Kütahya'ya bağlayan ana yol köyün yakınından geçmektedir. Domaniç Derbendi üzerinden İnegöl'ü Kütahya yöresine bağlayan yolların üzerinde yer alan ve İnegöl'den sonra ilk menzili oluşturan Dikili Taş ve Kademe, Çeşme gibi tarihi nitelik taşıyan nirengi noktaları bu yörededir. Mesire alanları ve şelalesiyle etrafının güzellikleriyle tam bir doğa harikası olan köyde Çerkez örf ve adetleri en sıkı şekilde devam ettirilerek düğün, cenaze ve buluşmalarda Çerkez adetlerinin gereklerine göre davranılmaktadır. Çerkezce dili hala devam ettirilmektedir. Yöreye özgü yemekler metas, şıps paste ve lepsi gibi Çerkez yemekleridir. Etrafının doğal güzellikleriyle öne çıkan bir de şelaleden bahsetmiştik. Şimdi o şelaleye doğru devam edelim. İşte bahsettiğimiz şelale. İlkbaharda gidilirse bambaşka bir güzelliği olacağını söyleyebiliriz. Ama bu mevsimde de çok güzel. Şimdi fazla konuşmayalım, doğanın sesine kulak verelim.
Hacıkara Şelalesi'ne yakın, buraya gelmişken gidilebilecek çok güzel tabiatı olan birkaç yer önerimiz daha olacak. Bu bölgeye oldukça yakın olmasından dolayı alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Ya da zamanınızı ayarlayabilirseniz bazılarına aynı gün içinde de gidebilirsiniz. Oylat Mağarası, Topuk Yaylası, Küçük Elmalı Tabiat Parkı, Bozcaarmut Göleti. Bu saydıklarımızdan biz Oylat Mağarası, Küçük Elmalı Tabiat Parkı ve Bozcaarmut Göleti'ne gittik.
Hepsiyle ilgili videomuz da var. Linklerini açıklama kısmına bırakıyoruz. Oradan açıp izleyebilir, daha önce gitmediyseniz bir fikir edinebilirsiniz. Topuk Yaylası'na ise Hacıkara Şelalesi'nden ayrıldıktan hemen sonra Domaniç tarafına doğru hareket ettik ve oraya da gittik. Orası ile ilgili videoyu da haftaya yayınlayacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri ve yorumları bizim için çok önemli. Haftaya görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.